Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 1 Ağustos 2021 Pazar gününün 24 saatlik Türkiye genel hava durum programına bu videoda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız hava durum videolarımızdan anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen Marmara bölgesiyle videomuza başlayalım. Marmara bölgesi tamamıyla güneşli, en yüksek sıcaklığımız 39 derece. Yine Ege bölgesi de aynı şekilde tamamıyla güneşli, en yüksek sıcaklık 43 derece. Akdeniz bölgesi de aynı şekilde tamamıyla güneşli, en yüksek sıcaklığımız 41 derece. İç Anadolu bölgesi güneşli, lakin ne Akdeniz ne de Ege bölgesi kadar sıcak değil. En yüksek sıcaklık 35 derece. Karadeniz bölgemize baktığımızda Batı Karadeniz tamamıyla güneşli, Orta Karadeniz daha çok güneşli ve parçalı bulutlu. Doğu Karadeniz'in sahil şeridi yağmurlu, iç kesimler parçalı bulutlu. Bölgemizdeki en yüksek sıcaklık 35 derece. Doğu Anadolu bölgesinde özellikle sınır illerimiz Van olsun, Hakkari, Iğdır vesaire, Erzurum ve çevresi, Kars, Ardahan, sağanak yağışı, diğer illerimiz güneşli. En yüksek sıcaklık 38 derece. Güneydoğu Anadolu bölgemiz tamamıyla güneşli. Güneydoğu Anadolu bölgemizdeki en yüksek sıcaklık 42 derece. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.